Çeksin videoya. Tamam, bunu yapacağız. Klasik. Bunu öğrenmemiz lazım. Oyun özeti.
Kamera kullanma demiş biri bak.
Kanka hangisini yapsak? Bir bir versin ya şunlar. Biraz biriksin. Veririz. Bir eşya buldum. Komik bir eleştiri arttırsın bayağı. Çok güzel. Müzik, müzik veya diye. Müzik önemli. Müzik veren. Tamam. Fuller onu. Tamam. Diğerini başlığı oradan fullesem ben. Yukarı bakan. Yukarı aşağı. İyi dizdim. Ama niye olmadı?
Tamam kanka oldu.
En iyisi bu herhalde.
Evet evet.
Başlık.
En iyisi bu ya.
Not rengi. Odaklanma. Not rengi ekleyeyim, sıfır kalmasın. Biraz bir şeyler yapmış olsun. Hocam. Karşıya yükle. Buraya tıklıyorum. Bak bir şey olmuyor. İşle. işleme noktası. Buradan bir şey olmuyor. Tamam mı? İlk izlenimle göre. Buna ne çekecektik biz? Çektik. Yüklüyoruz şu an. Oynanış da onu da seçtik.
Tamam işte diyeceksin kanka.
Yayınla.
Evet de. Ama şey yapma bak.
Yayınla.
Videoyu paylaşmaman lazım o zaman.
Kanka. Attım.
Yayınla ya.
Ne olabilir ki?
Ama o zaman videoyu yayınlarsak biz...
HAL PC için olayı ne kanka? Bizim bunu bir Google'dan bakın. Bunu bir öğrenmemiz lazım.
Tamam bakıyorum.
Bu olay ne?
Bekle.
Buna bak hala yaptık. Hiçbir şey gelmedi.
İkincisi mi bu oyunun?
1. Al, takvim Şubat'ın 10'u oldu. Etkinliğe de gidemedik. 50 dolar paramız gitti. Telefondan etkinliği onayla dedi. Bildirim bile göndermemiş bize. Bak bozuk bilgisayar diyor sadece. Hiç ders çalışmadık. O da ayrı yani. Bitecek. Bilgisayarda sıkıntı var mı? Şu anlık yok. Güzel. Bir ders bakalım. Ben şu an hemen koşayım derse dojlamış oluruz. Gayet iyi. Tam zamanında dojladık. Tam zamanında. Yaptım ya. Yok ben harbi bu işi anlamadım. Bu işi çözmemiz lazım. Siz bilmiyorum. Chatten kimse bilmiyor mu bunu ya?
Bakıyorum. Bakıyorum şu an ben de.
Yaptık. Ne isterlerse oynadık. Patladık.
Bak işlenme süresi de yetişmedi kanka. Onun da yetişmesi lazım.
Diyorsun.
Annen neyi bekliyor şu an?
Okuldan aldılar. Ders kaçırdık. Derse gideceğiz.
Ders ne durumda ona da bakalım. Takvim. Bir tane dolmuş. 2 hafta var daha herhalde. Ama bu saat olan da olabilir.
Ama biraz basalım kanka.
Biraz katılalım da bilgisayar yanıyor Talha şu anda.
Kanka aa Şubat 28'de.
Onlar, 10 doları onlar. Tamam, yaptık bunu. Bir tur ben bir ders çalışayım abi onu arıyorken. Kabul etme değil mi? E işte bunu öğrendikten sonra kabul ederiz. Şimdilik reddederiz.
Aa dur ama şey yapma. Bilgisayar tamirciyle anneni tek bırakma.
Oğlum tamirci muhabbetleri, tesisatçı muhabbetleri hep oda temizken, oda boşken. Bu arada acıktım, yoruldum. Uyumam lazım. Ama mutluyum.
Önce bir uyuyalım sonra yemek yiyelim.
Ama mutluyum. Ben anlamadım bu oyunu. Harbiden anlamadım. Çok garip. Uyudu.
Şu ilk izlenimler önemlidir dedi ki görev hangi oyun için?
Kanka bir bilsem ne diyor bak.
Bassana üstüne bakayım bir.
Takipçilerin aklını al. İlk izlenim çek diyor. Çektik ya. Bir tane çektik, onu da saymamış.
Tamam başka bir tane çek kanka.
Başkası geldi. Bu ne diyor? Geri çeke basınca video atmıyor. Parti veriyorsun. Geleyim kanka. Geleyim ne? Hemen mi gidiyoruz? Hemen gidiyoruz. Hadi git yürü. Kıyafet miyafet yok zaten. Biraz aç gidiyoruz da orada yiyecek içecek verilir. Doyarız. Hadi koş. Bu niye yanıyor NPC? Rory. Satış temsilcisisin. Dur kıyıda. Dur kıyıda tanışmış oluruz. Güzel. Kimmiş? Taylor. Taylor yolunu bulmuş. Evinde tıkırdıyor orada. Bu abi ne yapıyormuş? Dallas. Ne yapıyor? Bu tek tabanca dikiliyor dümdüz. Amir bizim kanki bu telefonda var. Bu telefonda var.
Abinin
Uyar uyar.
tipi de gergin. O çağırdı ya zaten.
Ne yapıyor? Kaylee. Bir tanışalım Kaylee'yle. Ne haber Kaylee ya? Sana bir şöyle. Bu neymiş? Bundan bahset. Yürü bakayım. Risk aldım biraz. Sardı mı muhabbet?
Adro bak biri daha yazmış. Süre bitmeden ki yayınlamamız gerekiyormuş. Biz orada takıldık sanırım. Süreyi geciktirdik.
Ha. Böyle bitmeden atacağız. Ha biraz tanıştık. Güzel muhabbet sardı. Sardı sardı. Evet, YouTube'dan bahsedelim ya. Herkesin annesinin kanalı var. Doğru. Ama niye kızdın manyak?
Niye niye anancılık yaptık ki şimdi?
Ben mi milletin annesi?
Bir de niye sana şikayet ediyor bu?
İnsanlardan konuşalım biraz. İnsanlardan konuşalım.
Hayır ben hala niye durup dururken anancılık yaptığını anlayamadım.
Bulmak için herkes... Oğlum bu temsilcileri bulmak için herkesle konuşuyorum diyor ya.
Bu herkes yolunda ekmeğinde valla. Sana paradan bahsedeyim, hadi gel. Bu bak hemen düşer buna.
Sende para gözü var.
İzle bak şimdi. Aferin lan. Aferin lan.
78 dolarım var. Yani.
Oğlum saf ne güzel bir fikrini aldık, bunun da fikrini almaya gelmiyor. Çok deli bir karakter. Çok acayip bir kişiliğim var. Çok acayip bir kişiliğim var. Caitlyn ne lan, Caitlyn gibi gel bakayım seninle bir tanışalım. Hem partilerden bir bahsedelim sana, gel.
Bu parti canavarıymış kanka zaten.
Caitlyn. Hızlı başlangıç. Dans da edildi. Lan oğlum ne oluyor? 96 yaptık bununla.
Çubuğa bir şeyler oldu.
Caitlyn bir daha part dersem 100 olur mu? Caitlyn artık üst seviyeye çıktı. Üst seviye. Sana hep ben parti der dans ederim ki seninle ben. Al bir daha dans.
Adam ilişkilerin bug'ını buldu abi.
Aa bak. Caitlyn'in bug'ını bulduk. Tamam. Aa bir daha dans seninle lan. <laughs> Kanka bu ne? Bu dünden hazır. Caitlyn tanışmak istiyormuş.
Ama ilk başta kadar hızlı artmıyor bak şimdi.
Bir daha dans. Kanka sabaha kadar oynarız Caitlyn'le. Bir daha dans. Artık yeter, ben yoruldum oğlum. Bir tane daha dans edersek seviye atlayacak.
Yapılır.
Vallahi atladı. Manyak.
Ne olduk şimdi, bizim buna bir isim koymamız lazım.
Bir yukarı çıktı. Bir daha. <laughs> Kanka bu ne? Biz bununla kanka olduk. Bir daha.
Öyle kalmasın, devam et. Şuna bir YouTube'dan bas. Karının yüzünü görmüyoruz.
Yavaşladı.
<laughs> Sürünün yazdığına bak.
Özgürcan çok teşekkürler. Hoş geldin. Bir daha dans, ben yorulurum ama.
Karının yüzü. Gerçekten. Şimdi biz neyiz Adro?
Kanka hala dans ediyor da ya çok yavaşladı Tala. Tamam peki yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Bu da çok karşıma çıkıyor. Buna da bir selam vermek lazım. Ne yapıyor yazık burada bu? Görevli de mutlu. Bu ikisi tamam. Bu ikisi de yolunu bulmuş. Bunları rahatsız etmeyelim.
Adro bir dakika kalmış. Eve gidelim zaten, hadi yeter, yorulduk.
Kanka Mira ile bir tanışılır gidilir.
Tanışılırmış kanka, devam, şimdi gördüm tipini.
Tanışılır gidilir. Bir selam verilir. YouTuber değil misin? E bana ne lan? Bay bay. YouTuber değilsen ne işin var YouTuber'ların partisinde? Manyak. Gelmiş YouTuber'ların partisine. Hocam eve gidelim biz. Burada tanıştık tanışacağımızla. Caitlyn yalnız harbiden videosunu çekerim. Caitlyn videosu gelir artık, yeter. Bu kadar.
Ney? Nasıl video çekiyorsun ya?
Caitlyn öğretici oynanışı en kolay ADC gelme yine Eray.
Caitlyn mi? İki dislike almışız.
Konferansta harika vakit.
Biri Eray, diğeri şey.
Kanka. O da arkadaşın mı? Tamam Eray. Eray'la eve çıkıyoruz. Devamı Daireye girmek için 2 aylık kirayı peşin vermelisin.
OF'de.
160 dolar. Kanka cebinde param mı var?
Oha.
Çalışacağız. 160 doları bulacağız. En çok ne veriyor bu? Git. Git gazete dağıt. Yürü. 160 dolar yapacağız. Gideceğiz.
Adro ders ders ders.
Gel döndüğüm gibi derse gideceğim. Dersi böyle enerjim çok azken yapacağım ki anladın mı? Zaten yalandan severek yap. Git hemen çık derse git. Çık derse hemen. Şubat 28'inde mi bizim sınavlar?
Öyleydi galiba, hatırlamıyorum ki.
Hiç çalıştın mı sen ya?
Kanka arada bir tur falan. Bir tur daha bakacağım şimdi.
Yeter yeter. Dersi derste dinliyorsun zaten sen, bir şey olmaz.
Bir daha. Bir daha. Bir tur daha baksın. Tamam. Gelince bir uyunur, kalkınca yemek yenir, güne başlanır, bir video patlar ondan sonra. Hadi bir uyu. Alttaki bar ne işe yarıyor hocam? Şurada bak gri bir şey var.
Hangi bar?
O daha sonra açılacak sanırım.
Büyük ihtimal. Uyuduk. Açsın. Ben de açım.
Çok açız hem de. Ben de acıktım.
Yemek yenir. Yemek gibi uyuyor.
Yok be Özgür, kaçırmadın çok bir şey.
Uyuduk.
YouTuber'ız işte, başladık.
Yok yok. YouTuber olmaya çalışıyoruz. Daha yolun başındayız. Yemeğimizi de yedik.
Süsü da bir tık diyor, bir de şey yapıyor. Dolandırıcı oğlum bu kız.
Hadi video zamanı. Ne popüler abicim? Oyunlar iptal. Yeni oyun alacağız.
<laughs> Neden YouTuber olmadık?
Yani bir daha bir daha böyle olmaz. Hemen otursun. Acil oyun alacağız. Kanka 45 dolar.
Süsü bana niye bağırıyorsun ya?
Ama yüksek. Counter Strike. Bundan bir
<laughs>
Kanka.
alınır.
Counter Strike al abi.
<laughs>
Al al.
Counter Strike de alınır.
Kanka. Valorant yok mu?
Yani o da gelir ileride. Hocam ben video çekeceğim. Onayla. Yeni video çek. Oyunlarım gelmedi daha. Az sonra gelir. Oyun gelene kadar ders çalışayım da veya düz çalışayım dur. 45 git.
Valorant.
Gitsin.
Valorant hoş geldin ajan.
45 dolar. Oğlum
Videoları
160 yapmamız lazım kanka. Eve çıkacağız.
Kanka yan kanala mı atıyorsun, şeye mi atıyorsun?
Bir kanal var şu an. Tamam.
videolara atılan yorumları görsek güzel olurmuş ya aslında.
Harbi güzel olurmuş.
Bir iki bot yorumu gelseymiş.
Gel, kim bu? Eray değil bu. Kim lan bu?
Arda geldi herhalde bu kez.
Ben çekip yükleyemem kardeşim videonu senin. Üzgünüm. Yeter artık ya. Ardası mardası bitmiyor kardeşim bunların da. Aa, Eray'e gidiyor.
Abi
Ardası bir tane
Swain rank bir videosu çekeceğim. Bana yardım eder misin?
düz olanı çekelim. İlk izlenim çekelim.
<laughs> Ev yol geçen gibi.
İlk bakış. Patlar. Ekipmanlar bunlar.
RPG'ymiş bu oyun bak.
Hadi otursun. Ev harbiden nasıl bunlar kapıyı çalmadan içeri giriyor ya? Hadi resmi tanıtım. Ben buyum.
Oyunun giriş sahnesinde ne yapalım? İki tane harcatıp bir bir kazanalım.
Kanka teknik yorum ama bence teknik yorum.
Bir bir kazanalım. Dursun bunlar. Önemli oluyor.
İlk izlenim ya bir de.
Kavganın yarısında seviye atladım. Ne yapayım? 15 saniye süre.
Komik komik eleştiri ya.
Yorum.
Komik eleştiri.
Yani.
Bence yorum ya.
Bence de komik eleştiri.
Ama bak kanka şey ya ama bu ilk izlenim yani şimdi. Ona uyusun dedim biraz.
Full komik gideceğiz bence.
Ana menü.
Müziği fullüyor bu. Ama diye fulllesin müziği. Bir tane şey dolsun. Fulllesin müziği. Tamam. Şimdi ben bunu da fullleyeceğim zaten. Bir önce dizeyim bunlara. Şöyle yapalım. Şöyle hop, şöyle yapalım. Bağlanıyor mu bir şekilde? 14 ediyor. 4, 9, değiştir 4. Acaba bu zaten. Bu çok bir şey değiştirmiyor. Hocam şunu bir tane koyarsak zaten fulleniyor.
Kanka şeyi beğenmişler mi? Arkada annemizin çıktığı videoyu.
Kanka o video ne oldu? Nerede? Onlara hiç bakılmıyor. Bir panel manel olsa iyi olur. Başlık girmeyeceğim. Gerek yok. Bu bir kalsın en azından. Hani başlığı arttıracağıma bu bir olsun.
Tamam.
Ben bunu yayınlarım. Onayla. Hah. Güzel. Oyun çok popüler ya. Güzel. Bayağı da seviye atladık. At kanka bunu. Sinema. Gideyim kanka da kim çağırdı acaba?
Ama para mı basıyoruz biz?
Geçtik mi yine?
Ne oldu?
Aa, ders çalışırsa kediye geliyor. Para mara ders. Koş ders oğlum. Koş derse hemen matematik türev mürev zıpla. Yapsın hemen. Oradan 100 dolar gelse evden çıksak ders çalışmamıza gerek kalmaz. Oha! Oha!
Mantıklıydı. Uyumamız lazım.
Taşınsak?
YouTuber'lığın bug'ı.
Kanka taşınsak? Odaya gelip bulmaz değil mi yeni evde?
<laughs> Adro sen bunu evdeyken çok sesli söylemesen yine evin içindeyken bunu.
Bilmiyorum, gelebilir.
Ya, bu denenir. Bu denenir bu arada. Bir uyusun benim adam.
Sen bir dene bakayım onu. Gerçekten dene bakayım nasıl oluyor.
Kanka bir tur daha ders bekle para çıksın. Dersten gelince çalışma. Video zaten görüyor işini. Yüklene koyuyor da. Bir gidelim.
Öldü.
Bir tur daha ders. Hadi bakayım oğlum. Güzel. Bayağı çalıştık. Demek ki bak bayağı çalıştığımıza göre biz zaten geçeceğiz yani bunu. Geçmemişiz daha. Kötü gidiyor. Tamam bir tur ders bir tur iş. Dışarıda iş yapalım bir tur. Dışarıda bir iş yapalım. Para gelsin. 40 dolarlık var mı yine? Yok. Kalmamış ki 40 dolarlık. Araba yıka gel bir tur.
Araba yıkayalım ya.
Araba yıka gel bir tur. Sonra bir tur daha ders uyu.
Sen de erkek adamsın, seversin.
Bir tur daha ders uyu.
Videoda iyi.
Video da güzel izleniyor.
Oy.
Yo patladı vallahi, gayet başarılı.
Bak bir dislike var, o da Eray.
Eray zaten. O zaman bir de bir ders bakalım. Gelince yatarız. Yemek yer, bir şeyler yaparız. Tamam. Gidelim bir derse.
Gayet iyi ya.
Partide 1 diyor. Partide ne diyecek? Öğrenci hayatı 8 gün kaldı. Sınava 8 gün mü kaldı?
Üniversite sınavına 8 gün kalınca ben.
Kanka çalışıyorum. Çalışmaz olur mu?
Bak zaten kendi evine çıkana kadar diyor.
Öyle mi diyor?
Evet bak öğrenci hayatına tıkla. Bak kendi evine çıkana kadar hem ders çalış hem de etkileyici kariyerine başla diyor.
Tamam. 160 dolar bulursak çalışmamıza gerek kalmaz. Eray'ı ararız hemen. 7 gün var. Çalışalım ya. Para buluruz. Hadi bulduk. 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 Hemen taşınıyoruz şimdi. Tamam. Hadi.
Anne topla eşyaları, gidiyorum ben.
Gidiyoruz, ders çalışmayacağız bir daha. Kendim çalışmayacak ki. Aha, zamanı geldi. Kapımın odasından geçerek arkadaşımın bulduğu daireyi görebiliyordum. Yeni yerler yaşamak en büyük önemli biri. Farklı ev taşınarak birkaç harcayarak elde edebilirdim.
Kanka internet hızı da önemli bak.
Ortak tutmak gibi. Bir takım zorluklar da vardı. Kirayı kendi başıma ödemek gibi. Ayda masraf da girecek. Girenzi.
Kanka ama tamam da.
Hocam buradaysan ders çalışacaksın. Kesin. Ama şöyle bir mevzu var. Biz ne yiyeceğiz ne içeceğiz? Hocam onlar da beleşe geliyordu şu an.
Onlar da para. Onlar da para artık.
Onlar da para artık. Can sıkan yurt arkadaşı. Bizim çocuğun ev hangisi? Uzay istasyonu. 6000 dolar masraf diyor.
Anne çekemedim.
Şimdiki iyi ya. Vallahi taşı yok zaten, taşınamıyoruz. Hiçbiri açık değil. Bence bu kalsın. Net yani. Ne diyorsunuz? Yemek falan da var oğlum şimdi. Ders çalışırız ya, ne olacak?
Ama sadece videoya odaklanacaksın onda da.
O zaman öyle yapalım. Video abanalım, ders yapalım. Dışarıdaki iş yani böyle bir döndürelim biraz. Para birikince 1000 dolar falan yaparsak birkaç ay kiramız dönecek, yiyecek içecek dönecek, gideriz. Bir yemek ki bak yemek bedava, hep mutfak dolu. Hep dolu. Taşındık mı böyle olmayacak. Ne girdi tüm barı dolduracak çıkacak şimdi. Yemeğe böyle her öğün 10 dolar 20 dolar gelirse kanka patlarız. Vallahi patlarız bak. Ciddili patlarız.
O zaman para kasacaksın, bir süre ders çalışacaksın.
Biraz para ders idare edeceğiz. İdare edeceğiz arkadaşlar. Ya ne zaman bırakacağımız mı yazıyor bu arada, ben böyle.
Hocam bu popülerken buna devam. Sen bunu oynanış patlat artık. Yemek yedik, uyuduk. İşimizin başındayız. Ekipmanlar hazır. Sinemaya şu an gitmeyeceğim. Şu an abanmamız lazım gerçekten. Yani. Resmi takdim. Tamam. Hocam, oyunun başlamasına kalan sürede müzik her türlü bir gelecekmiş zaten. Buradan da iki gelir dolar müzik. Buradan alalım.
Eğlenceyi düşürüyor bir tık o ya.
Kanka evet. Şimdi eğlenceyi arttıracağız. Komik eğlence ve bunun zamanı. Gayet güzel. Ana menü. İki tane her türlü bundan, iki tane bundan her türlü veriyorsun. Tamam, bir tane de oradan alırım. Bize bir tane bu lazım. Gayet iyi. Tamam, bunları dizelim abi. Üstten gelen hangisi var? Kapanış. Böyle daha iyi. Şimdi bize başlık lazım.
İyi, gayet iyi.
Tamam. Bu lazım. Doldu. İki tanesi dolamadı ama baya baya iyi oldu.
Vallahi mis gibi video oldu.
Baya iyi oldu. Bunu bir sen yap bakayım. Kır da bunu bir. Güzel. Güzel. Çok güzel. Ses hep alt sınıflarda kaldı bizim. Kurgu çok iyi. Biz kurgu işini çözdük bu arada.
O mikrofondan dolayı ya.
Ondan mı kanka? Mikrofon mu alalım sence?
Mikrofon alalım da hocam, şimdi para biriktirmek lazım.
Aa, gördüler. Aa, evde kaldığımız için viral olduk lan.
<laughs> Yani sevinelim mi hocam, üzülelim mi?
İşe yaradı.
Şimdilik sevinmek yeter.
Ser yanıyor gözüküyor. Klavye tamam. He, bizim ekipmanlar bunlar olduğu için 5 tanecik enerjimiz var. Gidip daha iyi mikrofon alırsak bir enerjimiz daha olacak.
Daha iyi video olacak ya. Aynen.
Yani tamam taşınmıyoruz zaten. Bir bakalım yani ne kadar. Bir alışveriş bakılır artık yeter yani. Otur bakayım oğlum. Artık girelim şuraya. Abi orası oyun. Heh. Bir tık daha iyisi ama 4 veriyor kanka.
Çok enerji veriyor harbiden ya.
Çok veriyor.
Ama bro 125 dolar adro.
Doğru. Bu artık bir enerji daha. 20 dolara bir enerji. Okey bence.
Okey okey.
Bu okey. Çok okey yani. Gel bunu al bir tane. 40 dolara 2 enerji. Bak, kulaklık bir işe yaramıyor. Almayacağım kanka. Benimki işimi görüyor.
Ya çok pahalı olduğu sürece gerek yok ya.
Kanka 40'a 2'ler var. Tam oranlar bunlar. Aa, 4'ü 80'e veren de var. Ben gider bunu alırım.
Gider bunu alırım kanka.
Çok 4 enerji de iyi. Evet. 4 enerji de iyi.
Ben bunu ama kamera artı mikrofon mu yapmak lazım acaba?
Ama 125 değmez.
Onun yerine hani her şeyi mi bir tık geliştirmek lazım? Bir tane bundan alacağımıza
Bence şimdilik öyle yap o zaman. Hepsinden birer tane.
yani yavaş yavaş geliştirme hesabı yapalım.
Sırayla kastır yani.
Bir de bundan aldım ben. Kargolarımı bir getirin. Acil. Ekipmanlarımı hemen tamamlayayım. Ben bir de şey yapayım, çalışayım, bu aldığımız şeylerin parası çıksın. 6 saat bir yokum. Gelince ders sonra uyku. Gelince ders sonra uyku.
Sınava ne kadar var?
4 gün. O bakılır ya. Son 2 gün kala oturur abanırız. Sadece ders çalışırız. Aslında 80 dolarımız var da cebimizde biraz dursun diye koruyorum. Kamera falan geldi. Bir de ders bakalım. Ayıp olmasın. Git oğlum bir tur daha. Paketlerimiz geldi. Bu ne? Allah, ders çalışmayı iptal ettim. Bir daha git, bir daha git. Gelme oğlum, gelme. Hazır oradasın. Git işte.
<laughs> Kapı açık kaldı bir an ama iyi.
Kapıyı açtı, geri gitti. Yemek ye ve uyu. Tamam, bir tur uyuyalım. Bir tur uyuyalım. Manyak oğlum. Aklı başında adam yok ki. Uyuyalım, uyuyalım. Bir dinleyelim. Kendimize gelelim. Anladın? Oradan tıkırdarız tekrar.
Adro bir ara Counter Strike de çek ya.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Çalıştım.
Çok hızlı geldi.
Oh.
Ha iyi. Niye öyle geldi aklımızı aldı?
Teşekkür ederim. Oğlum harbi düşünsene kanka, uyuyorsun bir kalkıyorsun dikiliyor böyle başında böyle.
<laughs> Bir de yürümedi bile, ışınlandı.
Tamam. Tamam, bir karnım. Oğlum aile evi iyidir ya. Vallahi iyidir ya. Dersine de bakıver kanka. Zaten 3-5 bir şey kazanmaya başlasak hafif bence gireriz kanlarına yani, anladın?
Ama şimdilik ekipmanı harcamak daha mantıklı aynen parayı ya.
Tabii işte ekipmanı harcayacağız. 3-5 kazanacağız oradan, sonra diyeceğiz ki bak ben kazanıyorum. Dersi bir ikinci plana mı alsak? Konuyu açarsın, anladın? Gir içeri, kapat kapıyı kardeşim. Ne yapalım seninle? Sen çok enerjiksin bugün. Seninle bir video patlatalım. Tamam mı?
Patlar. Yeni ekipmanlar da geldi.
Yeni ekipmanlarla bir Counter Strike oyun. Aa, düşüyor kanka.
Counter Strike.
Düşüyor. Planet devam.
E oyun elimizde kaldı.
Satarız en kötü. İleride değerlenir. Yama gelir. Artık bundan kullanacağım. Tabii ki. Tabii ki. İstasyon 9.
Çok iyi.
Kanka 9'a çıkmış. Eksi 1 8. Süreler yok. Artık ses 2'den başlıyor. Hocam.
İyi güzel.
Okey. Tamam, bunu da filtre yok. Yapacak bir şey yok. Hadi. 2.
Oğlum çocuğun ne koşturmalı hayatı var lan.
Harbiden ya. Resmi ben arkadaşlar kim olduğumu tanıtayım. Ses fullendi bile tekte galiba. Olmamış. Oyunun giriş sahnesi. Tek bir bir mi paslayalım, iki ses getirip sesi kapatalım mı?
Ya ses 2 iyi şimdilik. En azından yükseliyor. Biri biri olsun bence. Diğerlerine de alamadım.
Bir bir paslayalım değil mi? İkisinin de gönlü olsun. Güzel. Eksi 3. Bunda ne seçersek eksi 3 mü gidecek her türlü? Ama bundan 4 gelecek.
Oğlum,
Kanka 2 bunu seçelim. O zaten her türlü gidecek. Tamam mı?
yani ona yapacak bir şey yok.
İkisi geri gelsin.
Eğlence düştü.
Bununla 2 gelmiş olur.
Ne oluyor?
Tamam. Tamam. Hocam eğlence gitsin ya. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. İnan yok. Diğerleri fullensin.
Yani.
Diğerleri fullensin yani. Teknik açıdan güzel olsun en azından. Bence.
Biri mi geldi senin odaya?
Hiç görmedim, dikkat etmedim kanka. Şimdi klipleri önce bir şuraya bir rastgele koyalım, dizeriz sonra. Hocam yukarıdan başlat. Devam, devam, devam. 13 diyorsun. Böyle kaç? 13, 13. 8'e düşüyor. İki çubuklar güzel aslında. Onu şöyle birbirine denk getirirsek. Maksimum 13 mü oluyor ya bu?
Max 13 oluyor ya.
Tek tek oluyor. Okey.
Ama şimdi enerji arttı. Şeylerden bayağı gelecek, efektlerden.
Kanka ben şimdi buraya not rengi koyup bunu bir sıfırlayayım. Aa, niye sıfırlanmadı? Ki ha 2 enerji istiyor. Hocam hepsini koyarım ki.
Enerji 2. Getirisi 1.
Hepsini koyarım ki.
Koy koy.
Artık koyabiliyoruz. Ha, eksi 1'de kalsın. Ses keşke de olsaydı. Ses dolmadı ama. Bakalım bu video ne olacak? Yayınla ya. Güzel. Çok güzel. Oğlum kurgu ve kalitede ilerledik. Performans, senaryo, seste kaldık. Aha.
Performans da sistemimiz ya. Oyun çok donuyor.
Düzeltmek gerek. Aa, iyi. Ses ayarını düzelttik. Çok acıktık. Ama hemen uyuyalım, yemek yiyelim. Önce uyuyalım. Sabah yemeğimizi yer. Ders çalışır, sınava gideriz. Uyku kaç saat sürüyor?
Abi umarım 6 falandır. 6 muhtemelen.
Sınav zamanı kanka. Aç aç gidiyoruz sınava. Teste gir. Yiyip de gitsem
Geç kalır mısın ki acaba?
bir şey yetişirim ama aç karnına sınav girilmez.
İşte bu. Geçtim mi?
Güzel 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 güzel.
Geçtim. Ben ona bakarım. Ben ona bakarım. Şimdi sarılacak, tebrik edecek büyük. Açım da yedikten sonra etsek. Bekle dedi lan.
Bu <laughs> bilgisayar yanıyor bu arada.
Önce karnımı doyuracağım. Bekle dedi.
Lan bilgisayar yandı.
Onu çözerim ben şimdi. 10 dolara tamir oluyor. Karnımızı bir doyuralım da. Hocam. Anne bekle sen, geleceğim ben. Tamam, önce tebrik. Güzel bak. Tamam. 25 dolar da cebimize açtık. Yükselt. Bilgi. Ne bozulmuş kanka? Bozulan şey nedir şu anda? Kasa mı? Yükselt ya.
Kasa gitmiş.
125 diyor ama 4 diyor.
O mesela artık donmayacak bundan sonra muhtemelen. Eğlence de düşmeyecek.
Kanka bence bunu alalım. Ekran da alalım diyeceğim. O kadar para yok. Bunu bir alalım. Veya şimdilik bunu onaralım.
Al al ya.
Bak şimdilik bunu bir onar. Tamam mı? 10 dolara.
Bence kasaya girişmelisin.
Artık çalışacağım. 200 para yapacağım. Kasaya da ekrana da gireceğim. Gideceğim 50 dolarlık iş bulacağım şimdi bak. Çalış. 10, 10, 45. Koş 45'e. Koş 45'e. Eve geleceğiz. YouTube'un paraları yatar. Tamam mı? Tahminimce. Oradan tak diye abi işi bitireceğiz. Video nasıl? Video güzel. Video tıkırdıyor. İyi iyi güzel. 2 dolar.
Çocuk ne izleniyor be. <laughs> Yine Eray boş geçmemiş ama.
Kanka.
Bir dislike.
Eray boş geçmiyor ya. Boş geçmiyor. Hadi. Hadi. Taylan çok teşekkürler. Hoş geldin. Şimdi bu kaç? 125. Bu kaç? 80. 200. 205 lazım. 203'ümüz var. 2 dolarımız yok.
Aga be.
2 dolar da bulurum. Öyle gelirim. Bekle. Çalış. Bir çalışmışken 20 çalış ya. Git 20'lik çalışsın ya. 2 dolara patladık ya. Vay arkadaş. Gelir şimdi. Geldiği gibi ekipmanları geliştiriyorum.
Büyük YouTuber'ız artık abi. Büyük YouTuber.
Artık ortalamanın üstünde bir YouTuber'ız kanka.
<laughs>
Ortalamanın çok çok üstü. Ben sana diyeyim.